Bilindiği üzere Türk Dil Bayramı kutlanıyor. Tabii çok önemli. Binlerce yıllık geçmişimizde bilindiği üzere kadim bir mirasımız bizim Türkçe. Dolayısıyla bundan böyle caddelerde, sokaklarda, iş yerlerinde Türkçe tabelalara özen gösterelim. Ee, yabancı tabelalardan arındıralım. Bilindiği üzere ülkemizde bulunan yabancıların iş yerlerinde kendilerine has, kendi dillerine göre de tabela takıyorlar. Ama bizler Türk dilinin e, kullandığı müesseseleriz. Dolayısıyla buralarda bizim Türkçe tabelalarımız hem insanların alışveriş yapacakları mekanların kimliğini hem de bu kadar özel olan binlerce kadim yıllık geleneğimizi, Türkçemizi muhafaza etme açısından çok önemli. Bunlar yerel yönetimler başta olmak üzere bu tabela birlikteliğinin sağlanması, görsel kirliliğin ortadan kaldırılması, bu yabancı tabelalarla da ilgili aynı şekilde edilen mücadelelerde, Türkçe tabelalarda hatta biraz daha teşvik edici indirimler sağlanmak suretiyle hem Türkçemizin güzel kullanılmasını hem bu kadim medeniyetimizin dili olan Türkçemizi e, çocuklarımıza, gelecek nesillere aşılamak üzere e, bildirmemiz lazım. Bu tabelalardaki e, aynı şekilde yapılan düzenlemelerde de tabii görsel kirliliğe dikkat etmemiz lazım. Böylelikle dilimize aynı şekilde bizden sonraki nesillere bırakacağımız bu güzel Türkçemizin düzgün kullanılması da katkı koyacak.